Önce mutlaka bu videoyu izleyin. Türk Ceza Kanunu madde 78. Maddi menfaat elde etmek maksadıyla yasal olmayan yollardan Türkiye'ye bir yabancıyı sokmak ya da birini yurt dışına çıkarmak göçmen kaçakçılığı suçudur. Bu suçu işleyenler 3 yıldan 8 yıla kadar hapis ve 10 bin güne kadar adli para cezası alabilir. Bununla da kalmıyor. Göçmen kaçakçılığını tek başınıza değil de yakın arkadaşlarınızla birlikte yapmayı denerseniz cezanız iki oranında artar. Size göre bu ceza göçmen kaçakçılığını önlemeye yeter mi? Siz olsanız göçmen kaçakçılığına nasıl bir ceza verirdiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın.
Birini öldürmeden önce mutlaka bu videoyu izleyin. Türk Ceza Kanunu madde 81, kasten öldürme. Bir insanı kasten öldüren kişi müebbet hapis cezasıyla cezalandırılır. Eğer kasten öldürme, tasarlayarak, canavarca hisle ya da eziyet çektirerek, bir suçu gizlemek veya kan gütme saiki gibi nitelikli hallerle işlenirse, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası uygulanır. Size göre bu cezalar kasten öldürmeyi önlemeye yeter mi? Siz olsanız kasten öldürmeye nasıl bir ceza verirdiniz? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın.
Organ ticareti yapmadan önce mutlaka bu videoyu izleyin. Türk Ceza Kanunu madde 91 organ veya doku ticareti. Birinin organlarını geçerli rızaya dayalı olmaksızın organ alan kimse 5 yıldan 9 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılır. Bu suçların bir örgütün faaliyeti çerçevesinde işlenmesi halinde 8 yıldan 15 yıla kadar hapis cezasına hükmolunur. Unutmayın, organı yalnızca almak değil satmak da suçtur. Yani borçlarını ödeyemeyeceği için böbreğini satmayı düşünenler tekrar düşünsün. Ama tabii ki cezaları organı almak kadar fazla değil. Madde 92'ye göre organ satan kişinin içinde bulunduğu bazı koşullar göz önünde bulundurularak hakkında ceza vermekten de vazgeçilebilir. Size göre bu cezalar organ ticaretini önlemek için yeterli mi? Siz olsanız organ ticaretini önlemek için nasıl bir ceza verirdiniz?
Arkadaşınızın bir hırsızlık yaptığına şahit oldunuz ve bunu ona karşı kullanarak onu ihbar etmemek için ondan cüzi miktarda masumane bir para istediniz. Türk Ceza Kanunu madde 107, bir kimseyi yükümlü olmadığı bir şeyi yapmaya veya yapmamaya zorlayan kişi, 1 yıldan 3 yıla kadar hapis ve 5000 güne kadar adli para cezası ile cezalandırılır. Türk Ceza Kanunu madde 108, bir şey yapması veya yapmaması için bir kişiye karşı cebir kullanılması halinde, kasten yaralama suçundan verilecek ceza üçte birinden yarısına kadar artırılarak hükmolunur. Sizce bu cezalar şantaj suçunu önlemek için yeterli mi? Siz olsanız şantaj ve cebir suçuna ne ceza verirdiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Birini hürriyetinden yoksun kılmadan önce mutlaka bu videoyu izleyin. Türk Ceza Kanunu madde 109, bir kimseyi hukuka aykırı olarak hürriyetinden yoksun bırakan kişiye 1 yıldan 5 yıla kadar hapis cezası verilir. Bununla da kalmıyor. Kişi, fiili işlediği sırada cebir, tehdit veya hile kullanırsa 2 yıldan 7 yıla kadar hapis cezasına hükmolunur. Ayrıca bu suçun silahla veya birden fazla kişiyle birlikte işlenmesi halinde ceza bir kat artırılır. Mağdurun ekonomik bakımdan önemli bir kaybına neden olması halinde ayrıca 1000 güne kadar adli para cezasına hükmolunur. Bu suçun işlenmesi sırasında kasten yaralama suçunun ağırlaşmış hallerinin gerçekleşmesi durumunda ayrıca kasten yaralama suçuna ilişkin hükümler uygulanır. Sizce bu cezalar kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçunu önleyebilir mi? Siz olsanız nasıl bir ceza verirdiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın.